Merhaba arkadaşlar. Bugün size portakal çanağında puding yapacağım. Pudingimizi hazır kullanacağım. Doğru bir markasını kullanacağım. Dilerseniz başlayalım. üç buçuk su bardağı sütümüzü ilave ettik ve güzelce çırpma telimize karıştıralım. Arkadaşlar şu şekilde portakalı isterseniz ortadan ikiye bölebilirsiniz. İsterseniz de benim gibi çanak yapmak için şu şekilde belli bir bölümünü koparabilirsiniz. Kapak yapabilirsiniz. Daha sonra şu bıçağımızı şöyle dikkatli bir şekilde yapmanız lazım. Yanlışlıkla elinizi alttan batırabilirsiniz çünkü. Şu şekilde içini güzelce kaşıkla ya da bıçak yardımıyla şöyle şöyle çıkarmaya çalışalım. Şöyle şuradan itibaren tatlı kaşığımı sokuyorum ve şunu şöyle koparmaya çalışıyorum. Arkadaşlar sonra şu kaşıkla birlikte içini şöyle ezebilirsiniz. Daha sonra bunu isterseniz yine değerlendirebilirsiniz. İçini sakın çöpe atmayın arkadaşlar. Kabuğunu güzel bir şekilde suda yıkadıktan sonra içebiliyorsunuz çünkü. Bu şekilde devam edeceğiz. Arkadaşlar ben içini şu şekilde bırakacağım. Çünkü birazcık portakal tadının da pudinge değmesini istiyorum. Arkadaşlar bir tane daha ben yapıyorum. Bu arada dilerseniz e, ucunu açtıktan sonra limon sıkacağında bile bunu sıkabilirsiniz. Bakın zaten sadece suyu akıyor. Bakın. Harika. Süzüp içebilirsiniz. Arkadaşlar ben şu kalan portakalı değerlendirmek açısından şöyle süzgecimi koydum. Şu şekilde süzmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi portakal suyumuzda pudingin yanında dilerseniz ya da kahve yanında kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, pudingimiz harika oldu. Şimdi hemen kaplarımıza dökelim. Evet arkadaşlar, portakal çanağımızdaki pudingimiz hazır. Ben hemen size şöyle kaplarını ayırmıştım biliyorsunuz önceden. Şöyle birazcık Hindistan cevizi dökeceğim bu tarafına. Şöyle uç kısmına hemen.
Gördüğünüz gibi şu kapak kısmı vardı ayırdığımız. Kapak kısmını da şöyle tutacağım. Değişik bir görsellik olması açısından. Sizler de dilerseniz bu şekilde deneyebilirsiniz. Şuradan gözükmesini istiyorum. İç kısmını ziyan etmedik. İç kısmından da şu şekilde portakal suyumuzu yaptık. Evet arkadaşlar, şu şekilde portakal çanağında pudingimiz hazır. Yanında da portakal suyumuz var. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.